Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ba'd. Evet, 13.
İbadette ihsan nedir açıklar mısınız? İbadette ihsan demek Allah'ın kulunu yaptığı bütün ibadetlerinde, itaatlerinde, söz ve fiillerinde gözetlediğini bilerek ona ihlasla kulluk etmektir. Müslüman her nerede olursa olsun Allah tarafından amellerinin ve sözlerinin hesaba alınacağını bilerek hareket etmelidir. İhsan hali kulluk makamının en zirve makamıdır.
Evet, yani ihsan hali ibadetin en zirve halidir. Yani kulun her halinde Allah'ın emrine boyun eğmesi, teslim olması ve ona göre bir davranış göstermesidir. Her durumunda, her halinde. Yani ihlasın üst mertebesi nedir? İhsandır. İhlasın da üstünde olmak. Yani sen Allah'ı görmesen de onun seni gördüğünü bilerek, seni gözetlediğini bilerek, seni işittiğini bilerek, hareket ettiğin her şeyinin farkında olarak ona asilik etmeden kulluk etmektir. Her nerede olursan ol. O yüzden ihsan makamı ihlas makamının üstündedir. Allah da bize inşallah bunu sevdirsin. Delili ellezî yarâke hîne tekûm ve tekallubeke fissâcidîn. Evet.
Allah şöyle buyurur. O ki gece namazına kalktığın zaman seni görüyor. Secde edenler arasında dolaşmanı da görüyor.
Evet, burada ayette Allah'ın yani kulunu gördüğünü, ayet peygamberi Allah'ın gördüğünü, secdesini gördüğünü, aralarında dolaşmasını gördüğünü ve bu noktadan hareketle diyoruz ki Allah bizi her yerde görüyor ve biliyor. O yüzden bizim kulluğumuz, ibadetimiz onun istediği tarzda inşallah olmalı. İkinci delil.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ihsan sanki sen Allah'ı görüyormuşçasına ona ibadet etmendir. Sen onu göremezsin ama muhakkak ki o seni görür.
Evet, bu hadis hepimizin meşhur olarak bilmiş olduğu bir hadistir. Hadis Buhari'de, Müslim'de geliyor. Üzerinde durduk. 14.
Soru.
Allah peygamberleri niçin göndermiştir? Peygamberler bir ve tek olan Allah'a kulluğa davet etmek, ona şirk koşmaktan sakındırmak, insanları tağuta ibadetten uzak tutmak için gönderilmiştir. Her peygamberin görevi tevhide davet etmek ve şirkten sakındırmaktır. Ayrıca başka bir tabirle Allah peygamberleri hidayet yolunu göstermek, şirk yolları tanıtmak, ibadeti yalnız Allah'a çağırmak, gerekliliğini duyurmak için gönderilmiştir. Bu yüce görev her mümini bağlar.
Evet, peygamberlerin geliş gayesiyle alakalı hepimizin zaten malumatı var. Özetle yani Allah peygamberleri tevhide davet etmek, şirkten sakındırmak, emirlerine, hükümlerine boyun eğmelerini sağlamak ve yasaklarından sakındırmak amacıyla görevlendirmiştir. Ve onlar da bu görevi hakkıyla yerine getirmişlerdir. Ne mutlu ki peygamberlerinin yolunda giden müminlere, Müslümanlara. Buna dair delilimiz وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ اُمَّةٍ رَسُولًا اَنِ اعْبُدُوا اللّٰهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ ayeti. Evet.
Allah şöyle buyurur. Andolsun ki biz Allah'a kulluk edin, tağuttan sakının diye emretmeleri için her ümmete bir peygamber gönderdik.
Evet, bu ayet çok açık. Yani Allah niçin peygamberler gönderdiğini burada ifade ediyor. Allah'a kulluk edin, yani ibadet edin. Ona şirk koşmayın ve tağuta da kulluktan sakının. Tağut üzerinde zaten birazdan duracağız. Tağut Allah'tan başka tapılan, sevilen, yüceltilen ve kanun koyucu olarak nefsinde kendini kanun koyucu olarak gören her varlığın adıdır. Evet. İkinci delilimiz,
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Bütün peygamberler kardeştir. Babaları bir, anneleri farklıdır. Dinleri de birdir. Babaları bir demek yani bir babadan ama farklı annelerden doğmuş gibiler demektir.
yani babaları bir, yani Adem Aleyhisselam'dan tabi gelmekteler bütün insanlar ve bütün peygamberler de. Sonuçta da dinleri birdir. Yani bu ne demek peygamberlerin hepsinin dinlerinin bir olması? Çünkü bütün peygamberler şirkten sakındırmıştır ve tevhide çağırmıştır. Ve bunun özetle anlamı İslam'dır. İslam nedir? Allah'ı birlemek ve şirk ve ehlinden uzak durmak ve Allah'a boyun eğmektir. Bütün peygamberlerin çağrısında, davetinde temel ilke bu olmuştur. Son soru 15. soru.
Tağut nedir? Delille açıklayınız. Tağutun sözlük anlamı tuğyandan mastar olan tağutun fiili tagiye veya tagabedir.
Tağut sınırı taşmak, haddi aşmak manasına gelir. Araplar bu yüzden nehrin hudutunu aşarak taşmasına tageen nehru demiştir. Yani nehir hududu aşarak taştı. Nitekim Kur'an bu anlamı yalın bir şekilde ifade eder.
Evet. Tağut o zaman taga kökünden geliyor. Yani bir mastardır ve tuğyandan gelmekte. Tuğyan da zaten başlı başına hepimizin zihninde anlam olarak bilinen bir şey. Yani tuğyan aşırıya gitmek, yani zorbalık göstermek, taşkınlık yapmak demektir. O yüzden tağut kelimesi de bu kökten gelmekte. Sözlük olarak da bir haddi aşma, yani bir sınırı aşma manasında. Mesela tagan nehru dediğimizde nehir haddini aştı, yani nehir taştı diyoruz. Belli bir nesi vardı, onun rotası vardı, belli bir alanı vardı. O alanın sınırını aştı ve taştı. Dolayısıyla Araplar o kelimeyi oradan bu şekilde kullanıyor. Terimsel olarak da tağut, birazdan zaten ifade edeceğiz ama önce sözlük anlamına bir delil. İnne lemme tegal mâ'u hamelnâkum fil cariye. Ayette evet, buyur inşallah Mustafa.
Allah şöyle buyurur. Kim tağutu inkar eder, sonra
Yok, ondan önce gerçek şu ki su taştığı zaman o gemide biz sizi taşıdık. Bu ayette dikkat ettiyseniz tegal mâ'u geldi. Bakın ayetin kendi içerisinde tegal mâ'u, su taştı. Yani demek ki bu kelimenin kökü Arapçada, Kur'an'da da geliyor. Yani taga kelimenin köküdür. Şimdi terimsel manaya gelelim Mustafa. Evet.
terimsel anlamı Kurtubi tağut hakkında çok mükemmel bir tanım yapar ve şöyle der. Allah'tan başka tapılan her varlık veya günahta itaat olunan kimsedir.
Evet, yani Allah'tan başka tapılan her varlık, kulluk edilen, secde edilen, tabi bu kulluk ve secde fiziksel manada olduğu gibi zihinsel manada da olabilir. Yani o kişinin emrine, hükmüne, yasasına, kanununa boyun eğerek, Allah'ın tabi şeriatını reddederek, onun kanunlarını daha üstün görerek bunu kim yaparsa ve bir de günahta itaat olunan kimsedir. Yani Allah'a asiliği emrediyor, adam ona tabi oluyor. Allah'a şirki emrediyor, adam ona tabi oluyor. Bunu gönül rızasıyla yapıyor. Yani bir ikrah hali, bir baskı hali de yok. Severek, isteyerek, rıza duyarak ki bu o zaman bütünüyle tağuttur. Evet. İbn Hişam.
İbni Hişam der ki, haktan saptıran her varlıktır. İbni Cerir el-Tebari der ki, tağut Allah'a karşı hükmünü, emrini çiğneyerek haddini aşan her varlıktır. Allah'ı terk etmiş başkasına ibadet eden kimsedir. Bunu ister zorlamayla ister bilerek itaat ederek yapsın.
Fark etmez. Bu yapılan varlığın insan, şeytan, heykel, put yahut başka bir şey olması fark etmez. O halde Allah'ın Resulü'nün koymuş olduğu şer'i hükümleri ve emirleri hiçe sayarak reddeden, sınırı aşan varlıktır. Tağut, kahin, şeytan, sistem, insan, sanatçı, takım, demokrasi, laiklik, sosyalizm, nakle karşı kullanılan akıl vesaire olabilmektedir. Allah'ın hükmüyle hükmetmeyenler birer tağuttur. Ayrıca insanların kendisine tapıp yalvardığı ve onun da razı olduğu Allah'tan başka yüceltilen, tapılan her şeydir. Allah kullarını tağuta yönelmekten, ona davet etmekten, ona kulluk etmekten, emirlerine boyun eğmekten sakındırmış, uyarmıştır. Allah'ın kullarından istediği ilk emir tağuttur, inkarıdır. Müslüman tağutu inkar edip sonra Allah'a iman etmeden Müslüman olamaz.
Evet, o zaman tağut Allah'ın emir ve hükümlerinden ve Resul'ün getirmiş olduğu emir ve hükümlerden bilerek uzak kalan ve gittiği yolun doğruluğunu savunan ve günahının meşruluğunu ortaya koyan ve bu insanları seven, bunlara itaat eden, bunları doğrulayan her varlık olabiliyor. Yani bu bir lider olabiliyor, bu bir önder olabiliyor, bu bir kişi olabiliyor, bu bir sanatçı olabiliyor, bu bir takım olabiliyor, bu bir demokrasi, ideoloji düşünceler olabiliyor. Yani bizim kısacası Allah'tan bizi alıkoyan ve bizi Allah'a karşı taşkınlığa sevk eden ne varsa o bizim bir tağutumuz olur. Yani düşünün ki adam maça gidiyor, farz namazlarını terk etmiş. O zaman o maç onun takımı, onun tağutu oluyor yani. Allah esirgesin. Adam dünya nimetlerini, parayı, malı çok sevdiğinden faize götürüyor, parasını yatırıyor. O mal onun için bir tağut hükmündedir. Çünkü o para onu faizi ne yapıyor? Hak'tan alıkoyuyor. Hatta Allah korusun bir insanın eşi olsa dese ki namaz kılmayacaksın, işte başını örtmeyeceksin veya sohbetlere de gitmeyeceksin, namaz da kılmayacaksın, benim yani hayatımda böyle bir düşünce olamaz, bizim dünya felsefemizde bu ibadetler olamaz, İslam olamaz derse, o itaat ederse eşine, o tağut olur yani. Bir baba kalkarsa benim hayatımda İslam yoktur, benim kültürümde İslam yoktur, benim aile düzenime İslam müdahale edemez derse bu bir tağuttur yani. Evlatlarını, çocuklarını, eşini ne yaparsa böyle zalimce, müstekbirce bir hayata sevk ederse bunu çoğaltabiliriz.
Bir önder, bir lider kalkar, demokrasi yeryüzünün en doğru dinidir. Beşeri olarak bir ideolojisidir. İnsanoğlunun son gelmiş olduğu deneyimlerle, tespitlerle ve gerçeklerle ortaya koyduğu bir rejimdir derse, İslam da zaten geçmişte kalmış bir kanundur, bir çöl düzenidir derse, bu adam katmerli bir kafirdir. Bu adamın hükmünde, tağutluğundan hiçbir alim ihtilaf etmemiştir yani. Dolayısıyla Allah bizi böylelerine kulluktan, ibadetten, itaattan, onlara bir sevgi duymaktan alıkoysun. Ama bunları demediği halde namaz kılan, oruç tutan, zekatını veren, haccına giden, umresini yapan, Müslümanı seven, Müslümanlara gücünün yettiğince yardımcı olan, belli şeylerde gücü yetiremeyen, belli şeylerde güç yetmediği için değiştiremeyen kişiler birer tağut hükmünde görülemez. Bunlar tağut hükmüyle görüldüğü takdirde o zaman tekfir boyutu başlar. İnsanlar otomatikmen halleriyle, davranışlarıyla hemen yargılanmaya başlanarak tekfirin kapısı açılır. Buna da dikkat etmemiz lazım. Peki buna dair delilimiz فَمَنْ يَكْفُرْ بِطَاغُوتِ وَيُؤْمِنْ بِاللّٰهِ فَقَدْ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَى لَا انْفِسَامَ لَهَا. Evet.
Delil: Allah şöyle buyurur. Kim tağutu inkar eder sonra Allah'a iman ederse kopması mümkün olmayan sapasağlam bir kulpa yapışmış olur.
Evet, bu ayet çok açık bir şekilde Allah diyor ki femen yakfur bi tağut. Kim tağutu inkar ederse, önce tağutun inkarı. La ilahe. Yeryüzünde tağutlar, yeryüzünde ibadete maruz ibadete çağıranlar, ideoloji belirleyenler, kendini ilah düzeyinde gösterenler. Bunların hepsi inkar edilmesi lazım. La ilahe illallah'la bakın bu ayet bağı çok güçlü. Yani femen yakfur bi tağut, tağutu inkar eder. Bak ardından gel ve yu'minu billah, ve Allah'a iman ederse. Tağutu inkar edecek, Allah'a iman edecek. La ilahe illallah, la ilahe diyecek. Bütün yeryüzünde ilahlar reddedecek. İllallah diyecek. Sadece Allah'ın ibadetini, tevhidini doğruluyorum diyecek. İşte aradaki bağ budur. Tağutu böyle bilelim. Ancak tağutu günümüzde insanlar sadece liderlere, önderlere hasrediyorlar. Onların üzerinde uyguluyorlar. Ama kendisinin ticari hayatındaki tağutluğuna geldiğimiz zaman onu göremiyorlar. Veya ailelerine yaptıkları zulümlere geldikleri zaman o tağutluğu göremiyorlar. Müslüman kardeşlerinin gıybetini, tekfirini, Müslüman kardeşlerinin arasını bölmeyi, parçalamayı, arkasından tuzak ve gıybetler yapmayı, arkasından oyun oynamaları, bunları tağut olarak tabi birileri görmüyorlar. Tağut onlara göre siyasal anlamda, ideolojik anlamda kim İslam'la hükmetmiyorsa onlar tağuttur. Doğru, bu tanım doğru. Ama diğer hayatın alanlarında tağutun kim olduğu, tağutlaşanların kimler olduğu, tağuta aslında bir noktada hizmet edenlerin kimler olduğu konusunu gerçek manada irdeleyemiyorlar, çözemiyorlar.
Kendi iç dünyalarında da bir tağut var. Nefislerinde de birilerinin tağut var. Niye? Yalnız başlarına kaldıkları zaman Müslüman kadınları, Müslüman ne diyelim evli kadınların namuslarına, iffetlerine kadar zarara uğratan insanlar da var. Onlar şunlarla, tağutlarla uğraşacaklarına nefislerinde, hevalarında değil mi tağutları önce def etmeleri lazım. Daha onlara gelmeden önce kendi içimizdeki, hayatımızdaki, nefsimizdeki tağutları temizlemek bizim için elzemdir kardeşlerim. Allah hepimize güzel bir iman, güzel bir basiret, tevhid ve ahlak bilinci versin. Subhanekallahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente ve estağfiruke ve etûbü ileyk. Evet.